Selam, ben Zafer Akçay. Buket'in videosuyla başlayalım derken başladı bile video. Kaza gerçekleşti. İnceleyeceğiz. Görmüşsünüzdür zaten, Instagram'da çok yayınlandı. Bakın şimdi şurada bir fotoğraf alalım. Bir yaya yürüyor. Buket olmaması gereken yerde arabalar duruyor ve gece. Şimdi bunların hepsi dezavantaj. Burada Buket planını adamın yürümesine, arabasının durmasına bağlamış. Bunlardaki bir değişkenlik bütün planı bozuyor çünkü B planı yok Buket'in elinde. Oysa ki olması gerekiyor. Araba sağa gelebilir, adam sola gidebilir, adam geri dönebilir. Nitekim öyle oluyor ve e, Buket ne yazık ki adama çarpıyor, sonra arabaya değiyor büyük ihtimal ve düşüyor. Asıl trajedi şimdi e, araba Buket'in üstünde. Yani bu kötü bir durum. Bu sebep olan yaya ise burada. Ne oluyor kardeşim bize? Yani bir nasılsın? Ya ne oldu? Bak arkadan gelen motorcu koşturuyor ve arabayı e, Buket'in arabanın altından çıkarmaya çalışıyor. Olması gerekeni yapıyor. Sebep olana bakın, sağda durana bakın ya. Ne olduk biz kardeşim böyle? İnsanlık da mı kalmadı? Bak yürüyor gidiyor Allah aşkına. Yürüyor gidiyor. Kaza olsun olmasın, şöyle olsun böyle olsun. Bu düzelmez. Ben Türkiye'deki bütün kazaları düzeltirim ama insanlığı düzeltemem ki. Burada bir insanlık suçu var. Kızcağız arabanın altında yerde yatıyor. Ona sebep olan adam yürüyor gidiyor ya. Umru değil yani. Arkadaşlar bu neye sığıyor? İnsanlığa sığmıyor da siz söyleyin bana. Buket geçmiş olsun. Devam edelim Hamza ile. Gündüz videosu. Hamza kırmızı yanıp sönen ışıkta durarak geçiyor. Burada da dur levhası var. Işık kırmızı yanıp sönüyor zaten. Yine Hamza sağdan araba geldiği için dururken arkadan taksici Hamza'ya patlatıyor. Şimdi dursan kabahat, durmasan kabahat falan diyorsunuz ya bazen. Doğru. Arkayı kollamadan durmayın ya da işte çekilin durun falan. Hamza ne yapsın burada çocuk? Kırmızı yanıp sönüyor. Yani bu ne demek? Duracaksın, bakacaksın, sonra geçeceksin demek. Sarı yanıp sönüyorsa yavaşlayarak, temkinli geçeceksin demek. Ama kırmızı yanıp sönüyorsa dur, bak, geç. Anlamı bu. Ama sizin için başka anlamları var mı bilmiyorum tabii. Neyse amcacım da geliyor. Sende bir şey var mı? Üzülmüş tabii. Sağa bakıyordum diyor. E, önüne bakmıyor işte. Geçen haftaki ders konusu aslında. Müslüm'le sürelim. Skuterıyla Müslüm bütün aralara derelere giriyor. Bak tıkanmış zaten kavşaktaki trafik. Ama bir yer açık. Bir yer açık. Bak şimdi. Seyredelim. Bak şimdi Müslüm buradan geçiyor. Dur levhası var.
Yani yol üstünlüğü varsa eğer geçiş soldan gelende. Peki burada bir boşluk varsa arkadaşlar bakın iki arabanın arası boş. Kamera solu göstermiyor ama Müslüm sola dönüp bakabilir. E oradan araba çıkabilir. Çıkar mı? Çıkar. Burada Müslüm bir şey yapabilir mi? Artık şu saatten sonra mümkün değil. Önlemimizi alalım. Sait'le devam. Pa, pa, pa. Bir de bakış. Sait giderken ellerini bıraktığı anda motor çırpıyor. Ellerini bıraktığı anda. Bu konuyu bakın şuraya koyuyoruz. İşlemiştik. İlgilenenler o videoyu seyretsinler. Önemli bir video çünkü. Sebepleri ve önlem yolları var orada. Ee, önemli bir video. İzlemediyseniz lütfen izleyin. Şimdi dönelim videomuza. Bak burada gidiyor. Şimdi burada bir atar bakışı var. <laughs> Bunu ben de bazen yapıyorum. Yapmayın. Önünüze bakın gidin. O şey bakıyor. Ne işin var solda bakışı o. Böyle bir de sinir katsayınızı da durduk yere yükseltiyorsunuz. E geçmişsin sağdan. Yürü işte, atarlanma adama. Burada yüz on üç kilometre bölü saat. Şehir içi gibi değil mi etraf? Fazla mı? Fazla. E peki burada niye elini bırakıyorsun Saitçiğim? Niye bırakıyorsun elini ya? Allah bak yakalamaya çalışıyor, görüyor musun? Yani çok zor bir şeydir bu. Neyse ki tutmadığı için düşmüyor Allah'tan. Yavaş da biraz sürer. Ercüment'le hava kararırken sürüyoruz. Kırmızı ışık. Sağda bir tane elektrikli skuter gidiyor. E-scooter mu diyeceğiz bunlara? E-scooter. Kırmızıda geçiyor kız. Skuturu kullanan. E canım sağa dönecektir. Hadi küçücük alet geçsin diyebilirsiniz belki. Ben demem de belki siz dersiniz. Orada yeşil oldu. Ercümentlere de şimdi yeşil yandı. Onlar da hareket ediyor. Güruh halinde hareket ediyorlar. Şimdi o e-scooter'ı kullanan kıza bakalım. Bak, bak Allah aşkına bak. Bak. Kızım ne yapıyorsun?
Ölürsün öyle, ölürsün.
E Ercüment haklı, ölürsün diyor. Vallahi haklı. Ercüment'in yanından hızlı bir araba gelse ne olacak? Gelmez mi? Ne olacak o zaman? Lütfen yapmayın ya. Cem Demir. Şimdi Cem kırmızı ışıkta kalkıyor. Sağa doğru dönüyor. Mersin burası. Geniş bir cadde. İlerliyor. Orada caminin yanından sola dönecek. Sinyalini veriyor. Orada da bir sağda araba var. Yavaşlıyor Cem çok akıllıca. Araba çıkıyor. Öbür araba geliyor. Ah, bir durumlar bir durumlar. Ortalık yerde bak, durduk yerde. Bak olaylar devam ediyor. Mersin. Şimdi tabii ki bakacağız bu videoya.
Bak şimdi Cem Demir geldi. Sağda araba bekliyor. Cem onu sola döneceği için yavaşlıyor. Çok akıllıca bir hareket. Girmiyor olaya ama diğer araba yavaşlamıyor. Hadi soru. Geçiş hakkı kimin? Geçiş önceliği. bir, iki, üç. Yani karşıdan gelenin mi? Sağdan çıkanın mı? Yoksa Cem Demir'in mi? Soruyu soracağım size. Hangisi? Bu konuda bilir kişiler belki yazıp diyebilir. Gittim Google Maps'ten yeri buldum. Mersin Müzesi'nin yanı çünkü. Sokak bu. Gri arabanın çıktığı. Karşıdan gelen bu. Cem'in döneceği de burası. Vallahi çok bilinmeyen bir denklem. bin üç yüz on dört sokak bak, cadde demiyor. Ah Şile. Bak bak. Helal be. Bak. Koçum. Orası Işık Üniversitesi'nin altındaki sol viraj, yukarı doğru çıkan viraj. Çok da güzel bir virajdır. E bu arkadaş şimdi bak virajda şöyle bak desem bakmaz. Yemin ediyorum bak virajda baktığın yere gidersin. Kafanı çevir desen çevirmez. Burada nasıl bakıyor ona? Ondan sonra bakıyor önünde bir kamyonet, bir fren koyuyor. Halbuki niye fren yapıyorsun? Önün bomboş. Çevir kafayı, yürü git ileri doğru sevgili dostum. Niye fren yapıyorsun orada? Fren ne yapıyor? Motoru dikleştiriyor. Ön fren çünkü. Dikleştiriyor motoru. Şimdi göreceksiniz. E bunun etkisini biliyoruz. Ön fren motoru dikleştirir. Burada dezavantaj biraz sonra avantaja dönüşüyor aslında. Çünkü e, o fren motoru dikleştirmesiyle birlikte arkadaşımızı kamyonetin sağına doğru atıyor. Burada bilinçli yapılmış çok bir şey yok. Bilinçli yapılacak olsa soldan, dümdüz yoldan gidilirdi yani. Bak bizim mahalledesiniz çocuklar, ayağınızı denk alın. Vallahi yakalarım oralarda sizi. Yakalamışlığım da var. Bilen bilir. Burak'la sürelim. Öndeki skuterciye bakalım. Bak şimdi gidiyor. Olmaması gereken yer. O ticariye kornalar. Çat çat dağıt çekilsene. Çünkü o çekilecek. Skutercinin hakkı ya buradan yürümek. Bak, kornayı duyuyor musunuz? Sürekli bir korna. Neyse adamcağız biraz çekiliyor. Bu sefer aynısına vuruyor. Bu sefer de ticari ona korna çalıyor. Ya aynısına niye vuruyorsun adamı? Adam çekilmek zorunda mı sana? Ne biçim insansınız siz ya? Adam gidiyor, solunda otobüs var. Ayrıca hiç çekilmek zorunda değil. Burak burada bizi gururlandıran hareketi yapıyor. Aynısını düzeltiyor. Hadi bakalım. Sürelim şimdi. Güzel çizgi bak, güvenlik balonu sonra sola çıkıyor arkadaşımız görüşü arttırmak için. Görüyor karşıdaki arabaları. Çok güzel. Selektör falan kim diye yanından geçen bir araba gördünüz mü? Bim. Şimdi bak burada selektör yapıyor. Yani ben geliyorum. Çıkma diyor bu kamyonete. Çıkma diyor. Ama yani dinliyor mu? Koca, koca kamyonet.
Yani dinlemiyor işte ne yazık ki. Bak bu durumda bırakıyor. <laughs> Ve Artçı'nın konuşması çok hoş, dinleyelim.
Zafer Hoca'ya video çıktı.
Ya aman bana video çıkmasın, ben kanalı kapatayım, siz bunları yaşamayın.
<laughs>
Çağlar arabasından e, çekmiş, yollamış video. Şimdi öndeki arkadaşımız orada yayalara yol verirken stop ettiriyor motoru. Olabilir, gayet doğal bir şey. O ay kick start tak çalıştırıyor onunla da. Sağa dön, doğru dönecek. Ama karşıdan gelen motorcuyla çarpışıyor. Ya burası tek yön. Bak o şu skuterci var ya, tersten geliyor ve terse devam ediyor. Arkadaşlar yapmasanıza bak lütfen, bak motorcu arkadaşına zarar verecektin ya. Tek yön. Hadi dikkat yapalım bakalım. Şimdi Metin'e sürüyoruz. Metin sağ olsun çok video gönderiyor bize. Kendisi de bu. Ve döndük. Bakın bir tünele giriyoruz. Tünele girerken son derece yavaşlamalısınız. Çünkü tünel içi karanlık. Karanlıkta yeteri kadar göremeyebilirsiniz. Canım neyi göreceğiz derseniz hemen söyleyeyim. Bakın buradaki köpekleri. Bir tane sağda, iki tane solda köpek var. Tünelin girişinde olsa bunlar ve böyle ortada yatıyor olsa görebilir misiniz? Asla göremezsiniz. Aman diyeyim. Yani tünele girerken lütfen çok yavaş. Tünelde bababap yapmayın yani.
Tam Zafer Hoca'ya göndermelik. Kollarda bir şey yok. Arada çocuk var kadının önünde. Bak bir de kaldırırken yardıracaksın hareketler.
Ben bir şey söylemedim. Kendisi anlatmış. Şimdi dayıya geldik. Dayı da bak buradan gidiyor. Dayı gitmesene şuradan ya. Bak gitmesene şuradan. Hı, tamam çıktı, gitmeyecek artık derken bu sefer de kamyonetin adı. E, biliyorsun Türk şoförü sağa dönerken sağa yanaşır, sola dönerken sola yanaşır.
Anlamadım nasıl nereden dönüyor? Böyle dönmen gerekiyor. Nereden dönüyor? Senin direksiyon kabiliyeti.
E, bipliyorum. E şimdi hala bak inatla gidiyorsun dayı. Sendeki bu sinir de bak bir gün başına belaya sokacaksın ha. Ben söyleyeyim. Utan, biz utanıyoruz yani. Seyrederken utanıyoruz. Motor, onlar hiç utanmıyor. Biz motorcu olduğumuz, bak bak kaldırımdan geleni sağda görüyor musun? Evet Burak gidiyor, trafik sıkışık falan. Ama sen kaldırımdan gelene bak aynada. Burak'la aynı süratte utanmadan geliyor oradan adam ya. E boş kaldırım bak gazladı, Burak'a da geçti. Boş falan değil kaldırım. Boş değil. İnsanlar yürüyor. Yayalar yürüyor. Bak. Bak. İtekle yayaları oğlum, itekle. Senin hakkın çünkü. Orası babanın yolu çünkü. İtekle, korna çal. Tabii en doğal hakkın oradan gitmek ya. Ya hakikaten şunu soruyorum size. Hiç mi utanmıyorsunuz ya?
Devam edelim. M F Ö. <laughs> Baş harflerinin kısaltılmışı o. Sağa dönüyor. Yavaşlaması gerekir, durup dönmesi gerekir falan ama konu o değil. Bak arkadan bir şey gelecek şimdi. Aynadan böyle hafif hafif onu kesiyor aslında. Ve geldi mi? Geldi. Bu. Bu ne bu? Şimdi bak buradan geç tamam yavaş. Açıktan geçsene kardeşim. Neyin havası bu? Kime neyi ispatlıyorsun? Kardeşlik, iki teker motorcu selamı. Hazır mıyız ne beklenirlere? Şimdi Bayram kırmızıda bekliyor. Yeşil yandı. Hareket etti. Durdurdum. Tatam tatam. Ne beklenir? Sağdan, soldan, karşıdan, önden, arkadan, yukarıdan, aşağıdan. Ne beklenir? Tabii ki kırmızı ışıkta durmamış bir araba beklenir.
Ne çıkabilir? Angut çıkabilir işte böyle.
Yani lütfen bekleyin ya. Lütfen bekleyin onları.
Yüreği güzel.
Geliyorlar çünkü. Mikail tır, bu da tır, öndeki de tır. Mikail çekti, durdurdum. Sordum ne beklenir? Tır da ne kadar yüksek değil mi ya? Kullanması çok zevkli. Öndeki tırdan kaplama. Bak Allah aşkına sen motorla giderken şu önüne düşse ne yapacaksın? He? O yüzden kıvırmaca tekniğini iyi öğrenmeniz lazım. Mustafa ile şehir içinde sürüyoruz. Ne beklenir diyeceğim şimdi. Dur dur. Hadi bakalım dikkatli misiniz görelim. Ne beklenir burada? Bak sustum da. Heyecan. Çocuk varsa her şey beklenir. Arkadaşlar çocuk varsa her şeyi bekleyin lütfen. Geldik dersimize. Yine Metin'in videosu. Şile yolu burası, yine bizim orası. Güneş doğuyor. Yani sabahın çok erken saatleri ve bu aylar yani bahar aylarında dikkat edilmesi gereken şeyler var. Vizöre bakın. Vizör bir iki saniye içinde buğulandı. Gözlük var Metin'de, o da buğulanıyor. İkisi birden buğulanıyor. Metin üç şeritli yolda ne yapacağını bilemiyor. Yolun ortasında fren yapıp duruyor. Görmediği için dengeyi de bozuyor. Neyse düşmüyor. Ama bakın üç şeritli yolun ortasında koskoca Şile otoyolu burası. Tekrar çalıştırıyor. Panik var. Şimdi vizörü açtığı için gözlüklerle idareten bir görüş sağlıyor. Tam değil ama bu sefer ya düşünsene üç şeritli yol, göbekte kalmışsın, heyecan, panik, vitese takamıyor, şunu yapamıyor. Yani şu anda var ya Metin'in nasıl terlediğini size anlatamam. Muhtemelen öyle yani. Çok terliyordur herhalde. Neyse yarım gözlük, yarım görüşle Metin sağlam bir yere gitmeye çalışıyor. Bunun olmaması için Bu antifokları kullanmamız gerekiyor arkadaşlar. Vizörün içine yerleştiriliyor. Her e, markanın kendi antifoku var. Bunu yerleştiriyorsunuz. Ondan sonra bu tip sorunlarla karşılaşmıyorsunuz. Bu olmazsa, içeride ekstra bir parça olmazsa ne yazık ki özellikle hava değişiminin çok olduğu anlarda, yani bahar aylarında bu buğulanmayla çok karşılaşırsınız. Çok tehlikelidir. Gerçekten hiç hoş değildir yani. O anda panik yapıp başka bir şeyler de yapabilirsiniz. Kazaya da sebebiyet verebilir. Şimdi Metin sağlama aldı kendini, duruyor. Haliyle tabii gözlükleri de çıkaracak çünkü gözlükler de gidik yani. Bak bakıyor içine gözlükler ne biçim bu oldu diye. Şimdi o düşünüyor. Keşke şu gözlükleri takmasaydım. Evet. Onlar eğer numaralı değilse, ki değil herhalde cebine koyduğuna göre. E güneş de arkada, sen batıya doğru gidiyorsun Metin, takma. Arkadaşlar kask alırken güneş vizörlüklü olanı alırsanız daha mutlu olursunuz. Çünkü güneş bir anda parlıyor, şu bu. Kaskınızda olsun güneş vizörü. Ekstra gözlük takmak iyi bir şey değil. Ha, numaralı gözlük, ona diyecek lafımız yok zaten. Ama ya işte güneşten korunayım falan, bunu yapmayın lütfen. Bakın nasıl bir tehlike. Neymiş efendim? Şimdi özellikle bahar aylarında kasklarımızın e, buğu önleyici parçalarını çıkartmıyoruz. Yazın belki çıkarabilirsiniz hani güneşten etkilenmesin diye, ama baharda ve kışın asla antifokları çıkartmıyoruz. Hep üstünde kalıyorlar. Hadi bu da size ders olsun. Hadi iyi sürüşler.